Benim küçük lordlarım ve lady'lerim, yepyeni ve köpkötü bir Crazycraft videosuna hepiniz hoş geldiniz. Crazy Craft'ta kaldığımız yerde kötülüklerin anası, Crazy Craft'ın babası Emad Naghi ve Melisbaba ile, pardon Melisbaba ve
Onu niye sayıyorsun? Beni sayacaksın.
Oğlum bana
Sadece ben.
çok özür dilerim, çok özür dilerim.
anne mi dedi, baba mı dedi? Ben kız kardeş, ben bir şey oldum arada kaynadım bak.
Ben, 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 ben de dedim bilmiyorum. Hepinizden çok özür diliyorum. Görmüş olduğunuz gibi Baba Melis ve e, Fızlı Amele, e, Flash Amele, Hello Brian Am- Oğlum ne oldu lan Emad sana? Yüzünün gözünün rengi,
Harbi ne oldu? O ne öyle?
Ha dur, çirkin yüzümü kapatayım da koşarak gideyim ben buradan.
yüzünün gözünün rengi. Ha evet evet sen direkt buradan kaybol. Arkadaşlar Crazy Craft'ta kaldığımız yerden tüm hızımızla kötülüklerimize devam ediyoruz. Geçen bölümü izlemediyseniz mutlaka ama mutlaka izleyin.
Yes!
Çünkü geçen bölümde Emad Naghi'nin rezilliğini görün. Değil mi Melis? Ne demek istiyorsun? Söyle bakayım.
Püh!
Anlat biraz.
Püh rezil insan. E, ne yap?
Bir kızı gördü, bir kızı gördü. Hatırlasana aklı nasıl karıştı. Bir Wanda'yı gördü de.
Ha evet evet hemen peşinden gidiyordu,
Heh, heh, heh.
Ama şimdi kız dedin de yani lütfen yani bir kız deyip geçmeyelim.
dediklerini falan yapıyordu. Hemen karşı tarafa geçti. Ya sus. Ay sus.
Melis Allah kendini değil yolu yakacaksın ha. Aferin ya. <laughs> Cezalandır onu Melis Baba. Neyse arkadaşlar, Crazycraft serisinin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atmanız gerekiyor ama geçen bölüme baba o kadar laf ettin, o kadar şey dedin, kaç bin like geldi şimdi bir daha baktım.
Dikkat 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 dikkat.
Yo-
Bence ben, bence de, dediğimi yapmışlardır Burak.
Yapmış yapmışlardı.
Bunun da bir seksen doksan K'sı vardır.
seksen doksan mı? Ulan video yüz kırk bin mi ne izlendi? Ona şükret Melis. yirmi dört bin like gelmiş Melis. otuz bine bırak.
yirmi dört.
yirmi dört.
Ta, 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 o bir otuz bin olur.
Ha.
otuz beş bin, kırk bin, elli bin falan olur ya.
Bir şey diyeceğim.
O böyle vardır onun.
Bu bölümde bu bölümde yirmi <laughs> Bir şey diyeceğim.
<laughs> otuz bin ile elli bin arasında kaç kat fark var biliyor musun?
Bu bölümde arkadaşlar hızlı bir şekilde yirmi dört yirmi beş bin like yaparsak bu hafta hafta içinde bir bölüm atacağız, emin olabilirsiniz. Şimdi şunu yapacağız arkadaşlar. Ben de babanın taşları kalmıştı. Geçen bölümde Wanda, e, Wanda ve Hayır, Thanos hepimizin babası.
Benim babamın mı?
E, neydi onun adı? Taş gibi babam var.
O zaman senin baban oluyor.
Evet biliyorum. Evet, <laughs> aynı.
O taş bende de vardı. Ben onu çöpe attım galiba.
Allah seni neyse. Allah'tan altta çoğaltma makinemiz var.
İşte babamızın taşlarını nereye
<laughs>
Arkadaşlar geçen bölümde Vision'ı görmüştük ya, hemen bu bölümde demiştik ki biz ne yapacağız?
götürdüğünü görüyoruz.
Hemen söylüyorum sizlere. Bu bölümde gideceğiz ve ne yapacağız Melis? Söyle bakayım. Ne yapacağız Melis?
Ne yapacağız? Ee, biliyorum biliyorum.
Ee, bir söyle bakayım Marvel bilgine.
O çok büyük.
Evet söyle.
O çok büyük. E, neydi?
Evet.
Onun adı e,
Evet. Evet.
Gel gel yüzümüze söyle gel. Gel hadi
Evet evet.
Me
gel.
Evet.
Megatron muydu? Neydi onun adı? Neydi onun adı?
Allah be Melis, Megatron ne Melis?
Megatron mu? Megatron! Oo, yok!
Melis.
<laughs> Neydi adı? Öyle bir şeydi, unuttum. Unuttum arkadaşlar.
Melis.
Oğlum aynı seride bile değil lan.
Baba şimdi <laughs> Melis.
Megatron kim? Onu bile bilmiyorum.
Melis. Uz Ultron'u yapıyorduk. Sen şimdi biraz beynini
Ha, Ultra, Ultra. <laughs>
Transformers'ın o şeyi lan o.
<laughs> Tamam, Evat, Melis'in biraz beynini pekmez atmış.
<laughs>
Emad neredesin kardeşim? Joker'in önüne gelsene, evindeki Joker'in.
Siz neredesiniz? Ha, Joker'dim.
Abi ben utancımdan gidiyorum.
Ha.
Ben nasıl aynı takımdayım ben bununla ya?
Gitme. Gel. Ark Eva Melis geçen bölümde yorumlara şey yazmışlar.
<laughs>
Melis babaya verme sakın bu kostümü.
Ne?
Emad Naghi'ye ver çünkü çok ezik kaldı aranızda yazmışlar.
Ne?
Emat e, Ultron bundan
He, doğru doğru. Hadi.
Kim demiş onu?
sonra yorumlarda vallahi öyle yazıyordu. Emad, Ultron bundan sonra senindir. Ka- Melis senin değil, Ultron onun baba, yapma. Melis!
Arkadaşlar alsaydı alsaydı bana ne, yere atıyorsunuz sonra niye alıyor diyorsun.
Melis! Melis! Sus! Melis! Babamız kim?
Ben!
Hayır! Babamız kim?
Ben!
Melis! Anamız kim?
Emat.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Melis.
Çocuklar çocuklar kavga etmeyin demedim mi?
Al al hadi
Emat al.
Çekin vallahi kulaklarınızı.
al. Al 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 al.
Emat al giy bakalım.
<laughs>
Emat, Emat
Megatron mudur, Ultron mudur?
Niye beni anne yaptınız?
hadi Emat hadi onu al ve şu Vision'ı bulalım ve onun içinden geç. Of, ne havalı alıyorsun.
Oğlum bir şey değil mi? Bu, bu, bu yeterli bence, görüşürüz.
Yüzsüz olduğunu bu kadar belli etmene gerek yoktu be Emat. Neyse gel bakayım kardeşim benim. Giy. Emat hadi. Hadi Emat bize Ultron'un özelliklerini göster. Hadi ne yapabiliyorsun?
Hadi hadi.
Hadi.
Kesin bir şey yapamaz bu arada.
Hadi. Yok be yapar, o kadar da değil. Ha ha ne yap? Oğlum bunu Flash'ken de yapıyordun. Başka bu ne uçuyor?
Harbi o ne öyle? Nasıl yap? Kostüm
Eee uç.
Merhaba.
üstüne kostüm mü giyindi bu?
Aa baba ateşleri var. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hadi Emat bize biraz. Oo Emat aşağıda göster onu. Aşağı gel. Aşağı gel, bir yaratıkla görelim.
Ee, ee, aşağı gidiyorum.
Ha aşağı inme.
Ah, tamam geldim geldim geldim.
Oğlum aşağı inme tuş. Ha gel bakayım kardeşim benim. Ha yap bakalım bize hareketini Emat kardeşim benim. Ne yapıyorsun?
Wow.
Üzerimde dene. Lordunda dene. O iş. Bu mu? Bu mu?
Wow.
Bu mu? Bir tek.
Sen lorduma ne yapıyorsun lan?
Aa!
Sen ne yapıyorsun ha? Sen ne yapıyorsun?
Aa!
Bak şimdi seni göklerden aldığım şeyle seni çarparım.
Aa! Aa!
Görüyor musun?
Hayır, evi yaktınız.
Ult.
Allah belanızı vermesin.
Tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz.
<laughs>
Evi söndürüp. E, Emat başka özelliğin yok mu senin? Bundan biz bir şey yapamayız ki.
Ya bütün özellikleri kullanamıyorum. Bir şey beni engelliyor.
Niye? Ne engelliyor seni? Mel- Melis ne engelliyor ha?
Ne? Ne kendisi olabilir mi? <laughs>
Ne, ne, ne yapıyorsun? Emat hayır niye Emat?
Hayır.
Ultron'u giysene.
Büyük ihtimal Jarvis'ten dolayı.
Jarvis mi? Ne alaka Jarvis
Ne
Evet.
Melis?
neden? Neden? Ne alaka?
Ha?
Bilmiyorum neden.
Ne, ne alaka? Ha?
Çünkü Jarvis'i bozduk.
Nasıl bozdun?
Jarvis en son bozuk olduğu için kontrol edemiyoruz. Kontroller tam olarak bende değil.
Ne yapacağız? Iron Man'i mi bulmamız lazım ha?
Iron Man'i bulup Jarvis'i tekrardan tamir ettirmemiz gerekiyor.
Iron Man,
Uf, Iron Man'i
Tamirden sonra da
Iron Man.
öldürsek mi ne yapsak?
Ultron'a tekrardan yükleme yapmamız gerekiyor.
Emat, Jarvis Marvis anlamam. Ultron için babamızın taşlarını ben bozdurdum gidip.
Lordum bir, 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 bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Ne bir dakikası Melis.
Ne oldu lan?
Geçen hafta dediğim planı yapabiliriz.
Ne oldu oğlum?
Bence Emad'ı oyun dışı yapalım.
Tamam tamam.
Nasıl fikir?
Evet evet evet. En başından beri öyle söylüyorum. Birinci bölümden beri söylüyorum.
Bekleyin.
Direkt tuzak.
Lordum!
Ne var Emat kardeşim benim, ne var?
Ne konuşuyorsunuz siz?
Bir şey konuşmuyoruz. Nerede Jarvis?
Hiç öyle.
Iron Man nerede?
Ey, ey, Plakomatlar tarafından bana çok gizli bir bilgi geldi. Koşun.
Ne
Ne?
Gel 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 gel, takip edin beni.
bilgisi? Ne bilgisi?
Hızlı ama hızlı olmanız gerekiyor.
Ne hızlı bilgisi? Nereye gidiyorsun?
Bura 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 bura.
Ne var baba? Ne var? Ne var? Ne var?
Aşağıda mı?
Ne var baba?
Ben arkada bir şey gördüm sanki.
Ne gördün baba? Ne var arkada?
Şu tarafta, şu tarafta bir şey gördüm.
Nerede? Aa! Ulan bunlar ne?
Yeşil Aa, evet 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 doğru görmüşüm.
Aa! Ulan Emat!
Aa şey şey ben bunları
Dur dur Melis! Melis!
Aa, bu ne be, bu
hatırlıyorum.
Melis!
ne be?
Melis bunlar şey Dev Creeper şey neydi onun adı?
Tamam ben bunları hatırlıyorum.
Dur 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 dur.
Patlayıcıyı hatırlıyor musunuz?
Ee, şey yapın, neydi onun adı? Patlatma, patlatmadan bunları. Patlatmadan bunlar bizim... Ulan bu Hilal'in oyunu mu lan bunlar? Ha? Bunlar Hilal'in oyunu mu?
Aa, patladı.
Aa! Aa patla, hayır, kule
Hayır.
Pa, patla...
Bu ne çirkin bir şey.
kule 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 kule.
E, tamam kuleyi dikkate alın. Şunu şey yapın. Neydi onun adı? Işık kılıçlarınızı alın.
Beni kendine çekiyor.
Aa! Aa!
Emad geçen hafta düşürdüğün şeyden çıkardım lan.
Evet evet bunlar işte onlardan.
Sen bundan mı öldürmüştün sen? Melis arkada da var bir tane.
<laughs> Evet.
Gel buraya Melis.
Aa tamam hallediyorum.
Melis ışın kılıcı ve...
Dur iki tane.
Dur. Gökyüzünden güç elektrik almam lazım biraz. Thor'un elektriklerini alıp şunları... Patladı lan.
<laughs>
<laughs> Biraz fazla güç.
Thor'un elektriğini fazla aldın.
Ya, bu ay Aksa ona fazla elektrik vermiş Thor'a. Neyse arkadaşlar.
Aa!
Ş- ha, bakın şu yumurtaları kırınca... Aa düşmedi. Şuradakini bir kırayım. Yine düşmedi. İyi tamam, bir tane bile olsa şey var. Neydi onun adı? Patlayıcımız var arkadaşlar. Şanslı günümüzdeyiz.
Aa onu, onu sakla, onu sakla aman diyeyim.
Ee, şey diyeceğim Emad, nereye gideceğiz? Ha?
Gel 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 abi onu unuttuk.
Ne pile...
Aşağıda hemen istihbarattan bilgi geldi, koş.
Nerede aşağıda? Nereye giriyoruz kardeşim benim? Buranın alt katı...
Nereye gidiyorsun?
E, aşağıda dedin.
Neredesin?
Neredesin Emad?
Ya o öyle aşağıda olur mu? Gel şuraya ya.
Arkadaşlar siz neredesiniz?
Melis sen neredesin?
Ben Creeper'ların oradayım hala.
Biz neredeyiz?
Ya Melis Allah seni. Melis gökyüzüne bak şimdi. Bak şimşek attığım yere doğru gel. Görüyor musun şimşeklerimi Melis?
Ha gördüm. Aa tamam buradayım buradayım Burak buradayım arkandayım.
Diyeceğim.
Ha gel o zaman.
Lordum bu çok havalıydı.
<laughs> Çok havalı değil mi? Kendimi biraz güçlendirdim de ayıptır
Bence de.
<laughs>
söylemesi. Aa Emad burayı yeni mi yaptırdın?
Gelin gelin.
Ha?
Ya aşağıya bir yüz kurdum da herhangi bir bir şey olursa bize haber verirsin diye.
Ya yeni...
Gel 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 gel.
Melis al... Ha Melis benden önce gitmiş. Melis arıyorum. Git. Melis git bakayım gidebilecek misin bu sefer? Ha helal.
Atlıyorum.
Geçen sefer bizi yarı yolda bırakmıştın.
<laughs>
Nereye geldik? Bu, bu, burası ne Emad?
Prekomatlar hazır mı? Hazır. Güzel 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 güzel.
Bir şey diyeceğim.
Çalış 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 çalış.
Bur bir şey, burası ne o?
Aferin.
Burak bir şey söyleyeceğim. Emad bizim arkamızda biraz fazla iş çevirmiyor mu sence de?
Sence biraz mı baba?
Yararlı da olsa.
Yararlı da olsa evet.
Yara...
E, Melis bir dakika.
Değil mi?
Bir dakika onu şimdi konuşturacağım.
Bence onu cezalandıralım.
Biraz uzaklaş buradan, elektrik vereceğim. Emad! Seni flaşlığından çarp...
Ya sakın burada elektrik vereyim deme.
Aa veremiyor. E, Melis! E, e, Emad!
Burada elektrik ateş lan lan lan.
Aa! Melis! E, Melis! Allah seni ne etsin.
<laughs>
Çaldığımız bütün vibranyumların parası gitti Melis. Allah seni etsin. Çocuk gold blok ya.
Allah kahretsin.
Hayır hayır sakın.
<laughs> Emad.
Sunucu kutularına sakın vurayım demeyin.
Aa bu ne Emad? Ekranları ne iş yapıyor burada? Ne yapıyorlar bu plakomatlar?
<laughs> Bizim kendi uydu sistemimiz vardı.
Ee, evet ne oldu şimdi?
<laughs>
Ha söyle bakayım.
Galiba enerji tespit etmişler. Öyle mi?
Ne enerji mi?
Öyle mi oldu? Öyle mi oldu?
Ta taş, ta, taşın enerjisi mi? Ha? Yoksa geçen hafta çal...
Ne enerjisi olduğunu bilmiyorum ama yoğun bir enerji tespit edilmiş. Bak bak görüyor musun?
Nerede? Götür bizi oraya Emad. Çabuk hız
Nerede bizi konumu gönder.
İşte işte onu götüreceğim.
götür.
Adresleri bana atın. Ben onlara önce olacağım.
Koordinatları verin.
Merak etmeyin.
Koordinatları, ko koordinatları verin. Çabuk çalış Plakomat. Melis.
Çalışın, çalışın.
Melis kız şunlara biraz. Kız.
Çalışın ulan.
Aferin.
Kızdım.
Fazla kızdın ya.
Sağ ol baba.
Rica ederim.
Fazla kızdım, bu kadar daha fazla kızma.
<laughs> Hadi
Melis
Tamam, tamam, tamam.
gidelim.
adam gibi kız. Beni sinir etme Melis. Adam gibi. Kız bakayım onlara.
<laughs> Çalışın ulan.
Ya ne yapıyorsunuz siz ya?
Burası ne böyle oğlum? Bu kadar büyük bina nereden çıktı? Bu, Allah içeride birileri var. Geri gelin. Geri gelin.
Ne ne ne? İçeride birileri var.
İçeride biri mi var?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Birisi. Bir, bir dakika söyle.
İçeride birileri varsa biz kötülersek niye korkup saklanıyoruz Buğra?
Evet. Evet. Melis içeride ne olduğunu bilmiyoruz. Daha önce böyle bir binadan bile haberimiz yok.
Ya ne olabilir? Thanos'tan büyük bir şey mi olacak içeride? Girelim içeri, yaralım içeri, patlatalım falan, bomba atalım.
Hayır, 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 hayır.
Ee, ben e, ışın mışın atalım böyle yıkalım orayı yani patlatalım, anlıyor musun?
Melis, Melis, Melis. Birincisi şu anda Thanos güçlü değil. Taşlar arıyoruz Thanos güçlü olsun diye.
Ama bu bina nereden çıktı oğlum? Bilgisi olan yok mu?
E İsterseniz patlatabiliriz ama kapıdaki iki bekçiyi görmediyseniz de onları hemen size tanıtayım.
Ha? İki...
Bir tanesi Vision, kendisi zihin taşıyla beraber beslenmektedir.
Ne? Ha?
Diğeri de Wanda.
Emat, Emat yerin dibine gir. Emat yerin dibine gir. Emat çabuk.
Ne yerin dibine gir, zaten yerin dibine girmişiz kötü olarak.
Emat, Emat, Emat gir.
<laughs>
Allah görmesin beni. Emat çabuk gir şu. Emat Wanda var diyorsun orada. Hala akıllanmadın mı Emat? Senin yarım akıllı. Yine zihnine mi girsin?
Hayır hayır, merak etme merak etme, kötü bir şey olmayacak.
Bir şey, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
O zaman
Aa evet, Vision içeride. Vision'ı görüyorum. Kapının orada. Melis içime girmesi dinliydi. Ha orada dur, dur birisi daha var. Melis görüyor musun? Ha kimle konuşuyor?
kim o?
Aa Wanda işte.
Kim?
Wanda orada.
E dedim ya, dedim işte, tanıttım kendilerini size.
İşte.
Kaçtı kaç.
Yok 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 yok. Ben e, ş, e, bir şey e, tokatlardık ama geçen hafta gördük pek tokatlayamıyormuşuz.
Ee, nasıl gireceğiz o zaman onlara görünmeden?
Aha,
Keşke şöyle,
E, ne ne
tokatlarsın aynen.
keşke ya görünmez ya da böyle küçücük falan olabilme özelliğimiz olsaydı. O zaman her şey daha kolay olurdu.
hmm, gör, Ema Ema sen görünmez olunmaz mı?
Bana güvenmeyin bak bak. Ben duvarların içinden geçiyor olabilmem, görünmez olabildiğim anlamına gelmez yani, anladın mı?
Hmm, evet şimdi
Ben olamıyorum. Görünmez
Zaten
ne e,
değilim.
yararlı bir şey olsaydın zaten flash olmazdın.
o zaman aynen öyle gidip amele olmaz.
Sen bana laf mı soktun?
Hayır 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 Civil War'da değil, Civil War gelecek bölümlerde olacak. Ee, şey diyeceğim, neydi onun adı?
Hayır.
Hayır lütfen. Nasıl gireceğiz içeri? Ha görünmez veya küçük nasıl olacağız?
E görünmez olabiliyor musun?
Olamıyorum.
Sen
Ben de olamıyorum.
Sen?
küçülebiliyor musun?
Hayır.
Böyle minicik insanların gör... Bir dakika ya.
Bu anlattığınız karakter bana tanıdık geliyor. Emat?
Ha?
Bana tanıdık gelmedi.
Karınca?
Kim bu ya?
Karınca olup mu girelim diyorsun?
<laughs>
Ha? Karınca olup mu? Ant-Man! Emat?
Karınca!
Emat?
Ant-Man!
Dur dur dur, dur. Şu, şu kenara gelin. Ant-Man'i nerede bulabiliriz? Emat fikrin var mı?
Ha.
Nerededir? Melis? Hilal'de var mı?
Star Kulesi'nde olabilir.
İleride midir? Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Star Kulesi. Bir şey diyeceğim. Burası da bir Star Kulesi olabilir mi?
İyilerin özel bir mekanında da olabilir. Aa, o zaman nereye gittiğini biliyorum.
Neresi?
Shields.
Oğlum Shields'ı nereden bulacağız? Gökyüzünde bir yerde koordinat olan var mı? Melis?
Yo.
Pardon da hızlı uçabilen sizsiniz. Bir zahmet göklere çıkıp arayın. Görünmez olup her yerin içinden geçip milleti aramak bana düşüyorsa gökyüzü de sizden sorulur.
O zaman Melis hazırsan. Dur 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 burada uçmayalım, burada uçmayalım. Belki ayıptır söylemesi.
Ha, burada uç da Vision gelsin.
Karınca olup yukarıdan girelim Emat. Direkt oradan mı girelim? Su, al al.
Karınca olup yukarıdan giren... Aa, çok mantıklı.
Girebilir miyiz? Sudan direkt içeri dalarız geçeriz. Tamam, S H I E L D aramaya yürü.
Planlama kısmı bende. Sen Ant-Man'i ayarla.
Nerede bu S H I E L D? Oğlum nereye kuruldu? Aa önümüzde.
Sen getirdin bizi.
Önümüzde işte. Gel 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 gel.
Bulduk bulduk bulduk
Aha.
Emat gel, Emat gel.
bulduk bulduk sonunda.
Bir şey diyeceğim. Arkadaşlar sessizce yapalım, sessizce alalım gidelim, tamam mı?
Ne oldu? Dur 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 dur.
Tamam, bir daha hiç belki Wanda Manda çıkar karşımıza, Allah korusun.
Ben kör noktaya geçtim.
Ee, gelin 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 sessizce ses. Aa burada birileri var, birileri var, birileri var. Gel Melis, Melis sessizce.
Nasıl birileri? Nasıl birileri?
Tamam tamam sessizim.
Ya ben kanatlarımdan çok memnun değilim.
Bilmiyorum, ilk gördüğünüz kapaktan içeri girin. Şu karşıda. Aa Kaptan Amerika. Kaptan Amerika Kaptan Amerika arkasına Iron Spider, Iron Man de oğlum bu alarm açıyor.
Yuh ne yapıyorlar?
Alarm açıyor. Alarm açıyor.
Eyvah.
Alarm mı?
Bu Alarm Iron Man geliyor. E, Melis her şey. Aa! Melis her şeyini çek.
Aa!
Her şeyinizi çekin. Çekin. Çarpın bunları. Oğlum ulan yine burada parolası.
Ay!
Bir tane daha hadi.
Demek Kaptan Amerika ha?
Oğlum.
Neredesin Kaptan Amerika? Gelsene gücün yetiyorsa. Gelsene. Ha ne oldu? Thor'un çekişini aldın. Thor'un kendisi gelemedi mi?
Bana vuruyorlar.
Ha? Kalkanın yetmedi mi?
Ay!
Neredesin Melis? Baba yardıma geleceğim.
Buradayım.
Melis neredesin?
Hayır hayır.
Melis...
Bekle. Burada onları vurmaya çalışıyorum Burak'a.
Şu...
Lordum risk alıyorum.
E, bir saniye.
Risk alıyorum.
Ne yaptın lan? Uzay gemisini mi kaçırıyorsun Emad? Ha?
Hayır.
Ha? Ha Spiderman.
Ne uzay gemisi?
Aa, Spider Spiderman'i öldürelim Burak'a.
Spiderman. Ha? Çocuk oyunları oynamayı bırakıp Spiderman'lik yapmaya başlayabildin mi? Aa, Melis beni yakaladı.
Ah!
Melis Spiderman beni götürüyor.
Neredesin?
Lordum!
Ah dur, elektrikle kaçtım ondan.
Yardıma geliyorum.
Shield'ın içinden geçmemiz gerekiyor.
Sen benim. Ah!
Neredesin lan? Ha, gel bakayım buraya.
Sen benim lordumu.
Gel bakayım buraya ha. Ha ne oldu? Kalkanını mı çaldılar senin ha? Gel bakayım buraya Kaptan Amerika. Ha gel bakayım.
Lordum!
Arkadaşlar.
Lordum! Size zarar veremezler.
Arkadaşlar.
Ne oldu ne oldu ne oldu?
Bir tane bir tanesi ışın kılıcımı çaldı envanterimden. Aralarından dızcı var. Melis sen mi yaptın kız?
Oha!
Doğruyu söyle.
Hayır.
Hayır!
Dur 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 dur.
<laughs> Hayır.
Iron Man etkisiz hale getirdim.
Hayır ben değilim.
Lordum gücü bitti bunun.
Iron Man etkisiz hale getirdim. Iron Man...
Iron Man alıp kaçalım mı?
Oh. Aa, Iron Man ver lan Jarvis bize.
Burak'a Burak'a Kaptan Amerika'nın elinde Thor'un çekicini gördüm.
Ee, gördün değil mi? Çünkü Thor'un gelmeye gücü yetmiyor. E Emat niye...
Lordum ben içeriye doğru... Aa! Lordum!
Emat neredesin? Emat!
Lordum!
Emat nerede?
Neredesin? Ne oluyor? Ne oluyor?
Emat! E Emat'ı anladığım
Ölmeyin.
Lordum gözüm
kadarıyla Emat'ı askerler yakaladı.
Kaptan Amerika sal beni.
Melis! Melis! Işık kılıcından fazla var mı?
Ne tarafta?
Ne taraftayı bırak. Melis topuklamaya bak.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Başka kılıcı, ışık kılıcım yok. Kaçıyorum ben.
O zaman kaç, Emad'ı aramaya başla. Oo, hepsi bana geliyor. Oo, olamaz. Dur dur dur. Gökler şimşek verin bana. Melis kaç, Emad'ı bulmaya çalış çabuk. Oo, tıkandım Melis.
Ya Burak'a çok fena saldırı altındayım.
Melis.
Etrafım çevrili.
Melis etrafta odaları aramaya bak.
Creeper'lar.
E, Melis etrafta oda ara. Çabuk bir şeyler ara. Çabuk şu. Allah Melis hızlı ol. Kaçıyorum maçıyorum bunlarda.
Tamam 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 hallediyorum hallediyorum.
Nerede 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 nerede?
Bu, bu iş bende.
Melis geliyorlar peşimdeler Melis. Emad'ı bulmamız gerek. Emi, Emad. Sesi Melis üst.
Emat!
Sesi yok Melis. <laughs> Emad'ı aldılar. Bıraksak mı acaba Emad'ı? Ha?
Bir dakika aynen aynen ne uğraşıyoruz ki Burak'a? Bırakıp kaçalım işte.
Melis bence Ant-Man'i de arayabiliriz. Şeyi de arayabiliriz. S H I E L D'in odalarına bak. Odalara bakıyorum. Beni bulamadan Allah gel burada. Ya kaç, kaç şuradan geç. Patlattım Melis. Kaçıyorum Spider-Man'den. Nerede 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 nerede?
Kaç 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 kaç.
Oğlum nerede? Bu S H I E L D.
Iron Man'le şey Kaptan Amerika burada.
E, tamam.
Kaçabilirsin bence.
E, ben arıyorum. Etrafta şey arıyorum. Gizli oda moda bir şeyleri varsa şunların diye arıyorum. Nerede nerede nerede? Burada bir şey yok. Burada. Ah şu altta bir yer patlamış. Burası ne? Burası ne? Aa burada burada bir oda var. Melis burada bir yerde boş bir oda var.
Neredesin Burak'a?
Patlak patlayan bir yerden girdim içeri Melis. Şuraya bakayım. Yok. Burada bir şey yok Melis. Kandırıldık. Melis!
Burak?
Melis! Çabuk gel.
Burak Burak Spiderman yanımda.
Melis Melis Melis. Melis! Melis şuna şey yap, neydi ona da, lazerini kullan. Melis dondurdu beni.
Tamam tamam tamam.
Özelliklerimi kullandırtmıyor bana.
Tamam tamam tamam.
Melis.
Aa!
Ş- şunu elektrikle. Melis kapak.
Beni tuttu, beni tuttu, beni tuttu, beni tuttu.
Gir içeri. İçeri gir. Gir içeri.
Aa, atlarım, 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 atlarım Burak'a.
Ne var içeri? Ne, ne var içeride? Ne var içeride? Kapa.
Bir şey, bir şey görünmüyor şu an, anlamadım.
Melis gelmeye çalışıyorum.
Oo, bunlar ne, bunlar ne? Burak'a buraya in, buraya in.
Melis be, benim burada...
Cennete düştük.
Melis gele ha, Melis gelemiyorum buradan. Şu kapıyı kırmam gerekiyor anladığım kadarıyla. Bir dakika şu elimde. Iron Man yardımcı ol da biraz kırayım istiyorsan ha. Ha Allah razı olsun. Melis gel. Burası ne burası?
Burak gel, gel cennete düştük.
Kostümleri sakladıkları oda. Melis onlar gelmeden Ant-Man'i bul.
Şuna bak.
Ant-Man nerede? Ant-Man nerede?
Etmem mi?
Burada.
Geldiler Burak, geldiler.
Burada, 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 bunu kırmam gerekiyor. Melis bunu kırmam gerekiyor. Şunu olmam gerekiyor. Hadi alabilirim, alabilirim.
Sen onlara şey yapma çalış, ben bunlarla tutarım Burak'a, ben savaşıyorum.
Savaş çabuk. Çalmaya çalışıyorum Melis.
La, Burak, Burak beni ağladılar.
Melis kırıl. Melis bunlara güvenlik önlemi yapmışlar. Alamıyorum hiçbir şekilde. Melis şu Ant-Man'i.
O zaman Burak buradan sağ salim çıkmamız gerek, tek görevimiz o.
Melis, Melis alamıyorum Melis. Şu lanet, şu lanet Iron Man yanımda.
Tutuyorlar beni.
Diğer kostümlerini alırım, seni vururum. Melis bunlara nasıl bir güvenlik önlemi aldıysalar. Çalamıyorum hadi, hadi. Hayır, hayır, hayır. Melis alamıyorum bunu, lanet olsun.
Burak, Burak yapman lazım, yapman lazım.
Yardıma geldim. Yardıma geldim sana. Çek, uzaklaş Melis yanımdan. Uzaklaş, uzaklaş, uzaklaş.
Uzaklaştım.
Ha, ne oldu? Thor'un çekicini kullanmayı mı öğrendin ha? Kullanma kılavuzunu mu verdi sana Kaptan Amerika? Ha öyle kaçarsın. Neredeler Melis, neredeler? Dur şuraya bir patlatma pat
Eyvah! Işın kılıcım gitti, kılıcım da gitti Burak'a.
e, orada bir Iron Man çalıyor. Ay, Spiderman anladığım kadarıyla çalıyor Melis. Dur, lazerlerini kullan Melis.
Galiba.
Melis lazerlerini kullan. Şey yap. Şunu Aa, çabuk.
Ya!
Dur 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 şunu almaya çalışsam. Hayır hayır hayır. Melis karakterlerin hepsi güvenlik önlemi alınmış. Hiçbir şekilde alamıyorum bunu.
Burak'a öleceğiz Burak'a. Spiderman beni kaçırıyor.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Diğer odaya kaç. Diğer odaya kaç. Çabuk şuraya kaç. Çabuk burada bir...
Hayır, tuttu beni götürüyor.
Melis. Nasıl götürüyor? Melis neredesin? Neredesin Melis?
Buradayım, buradayım. Şey, gözlerimi takip et.
Melis, Melis.
Bak bak, ışın atıyorum.
Gözleri nerede?
Işın atıyorum.
Işın nerede?
Atamıyorum, atamıyorum, atamıyorum.
Melis, neredesin?
Işınım da bitti.
Görev.
Işınımı da çaldı.
Melis, Melis. Ah Emat, Emat burada mısın?
Ah!
Emat seni burada. Melis, Emat. Çık, çık, çık.
Buldu mu?
Emat'ı buldum. Emat, Emat gel.
Teşekkürler.
Emat gel.
Geldim.
Emat gel. Emat şurada.
Baba.
Emat şey çalman gerekiyor.
Aa bunlar burada.
Emat içeride, içeride, içeride.
Bura. Bura, bura, bura.
Ne içeride? Ne içeride?
Et, Etman içeride, Etman içeride.
Bura, Emad'ı bırak. Beni kaçırıyorlar.
Ne seni mi kaçırıyor?
Nasıl içeride?
Bura.
Emat, Emat Ant-Man'i almaya çalış. Melis, neredesin kız?
Oha.
Bura, Spiderman
Lütfen.
Yukarıda mısın?
beni bir yerlere götürüyor, anlamadım.
Bana zaman kazandırın.
E, ben ben onları bulmaya gideceğim.
Dışarı çıktık, dışarı çıktık, yardım edin.
Melis, arıyorum seni. Neredesin Melis? Melis lazer bir şey at.
Bura.
Göremiyorum seni hiçbir yerde. Melis neredesin baba? Babayı.
Aşağı yakmaya çalışıyorum.
Melis yak bir yerlere.
Sesim geliyor mu?
Geliyor ama yoksun Melis. Görüntüde hiçbir yerde yoksun. Göremiyorum seni.
Lordum tamamdır.
Neredesin? Bir Emat, Emat güç kalkanı devreye soktular. Uçamıyorum. Uçamıyorum.
Ne git?
Engelli engelliyorlar beni.
Nasıl uçamıyorsun?
Engelliyorlar, engelliyorlar. Engel çok, çok zorlanıyorum.
Neredesin?
Ha, gördüm, bir dakika, bir dakika. Aa, Emat geliyorum, Emat geliyorum. Nerede baba?
Ben Iron Man'in peşindeyim. Iron Man benim peşimde. Biz zikzak çiziyoruz. Aa buradasın.
E, e, Melis nerede?
Buradasın.
Melis nerede? Melis, aha.
Baba.
Dışarıdayız arkadaşlar, yukarıdayız.
Me
Tamam olaya el atıyorum.
Ba babayı bırakacaksın.
Babayı dondurdu.
Ne demişler?
Babayı dondurdu.
Emad her zaman en iyisidir.
Melis, Melis kaç, Melis kaç.
Kaç! Kaç!
Melis kaç buradan, kaç. Kaç,
Hayır kaç kaç
Kaçıyorum,
dondurun.
kaç!
kaçıyorum, kaçıyorum.
Dondur Emad.
Kaç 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 kaç!
Dondurabiliyorsa. Kaçın, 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 patlatın.
Tamam oyalıyorum. Kaç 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 kaç!
Bir şey diyeceğim. Ulan kaçarken sizin gemiyi de çalmadan gitmem bu arada.
Tamam. Keşke bombam olsaydı var ya.
Ee, çalamıyorum ki, gemileri de kilitlemişler. Melis, Melis bomba mı olsaydı dedi.
Aa gemi patladı! <laughs> Gemi pat! Motorları atla, motorları atla!
Evet.
E, Melis gel, gel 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 bir dakika bir dakika bir dakika. Hey Spiderman, sana güle güle kardeşim benim. Hadi bakayım Spiderman.
Evet, ara...
Spiderman, Spiderman.
Sen
Oo, oo, oo.
Dondum, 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 dondum.
Melis, Melis kaç, Melis kaç, Melis araca atla kaç.
Kaçıyorum.
Araç, aa, be, aa, dur.
Tamam, tamam. Ah, ah, ah.
Dondurdu beni bir dakika. Melis araca kaç.
Ko- Aa, buraya.
Melis araca bin, çabuk araca bin.
Beni çekiyor!
Bindim, bindim.
Çabuk, Iron Man'i dondurdu bu kendi rahatsız. Ben de şuna binerim. Kaçın, kaçın, kaç.
Aydın!
Allah'a. Hiç binemedim, ben süremedim. Melis kaçıyor musun? Kaç Melis.
Evet, evet, evet. Gördüm seni, arkandayım.
Arkamızdalar, kaçın. Çabuk hızlı bir şekilde kaçın. Anthony.
Oğlum.
Nerede? Ah geldi.
<gasps> Ay, senin kendi özel uçağın mı var?
Tamam, tamam, tamam. Tamam. Ben Anthony'yle birlikte gidiyorum gençler, tamam mı? Ben Anthony'yle gidiyorum.
Ha gitti, harbiden gitti, uçtu.